So, first uh, of all, I'm very grateful uh, to be hosted by the Chamber of Commerce of Trabzon. Uh, I feel really at home in this place because it's a bit part of our network of the European Union in Turkey.
Ee, özellikle Ticaret Odası'nın ev sahipliğinde, onların misafirperverliğinde Trabzon'dan bulunmakta büyük bir memnuniyet duyduğumuzu hissetmek, e, hissettiğimi söylemek istiyorum.
Second, I'm very happy to be in Trabzon uh, after a long day of discussion with the governor, with the mayor, with the Chamber of Commerce, uh, with the Bar Association, with the students at the university.
Ee, öncelikle Trabzon'da bulunmaktan çok memnun olduğumu söylemek istiyorum ve bugün yaptığımız görüşmeler kapsamında Sayın Vali ile, belediye başkanıyla, baro yetkilileriyle ve üniversitede öğrencilerle görüşmeler yaptığımı söylemek istiyorum.
And what I can take uh, from these first uh, meetings is the impression of a town which is uh, projected toward the future, a future which is uh, of economic growth, of social integration, of European projection. A town which is extremely lively, not only because it's young, but because it's thinking young. And this is particularly important.
E, ve Trabzon'a dair edindiğim ilk intibalar bu e, şehrin geleceği yansıtan bir şehir olduğu yönünde ve Avrupa ile tam entegrasyona hazır bir kent olduğu, çok genç bir kent olduğu yönünde. Genç olmasının sebebi nüfusunun genç olmasından olduğu kadar aynı zamanda genç bir zihin yapısına ve düşünce yapısına sahip olmasından kaynaklanıyor.
This dynamism, this reality is extremely important in the moment when we at the European Union want to give a new boost, a new start in our accession talks, and when Turkey is also committed to do a lot in order to accelerate this process. I think that Trabzon could play a very important role in this new phase of our relation between the European Union and Turkey.
Ve bu dinamizmin, bu gerçekliğin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye ile katılım sürecinde yeni bir ivme kazandırmaya çalıştığımız, yeni bir başlangıç yapmaya çalıştığımız bu dönemde Trabzon'un Avrupa Birliği ile Türkiye ilişkilerine istenen ivmenin kazandırılması için çok katkı sağlayabilecek bir kent olduğunu düşünüyorum.
I heard a lot of projects about uh, Trabzon, including uh, to connect more through tourism. I hope that this will happen. Trabzon is a reality which maybe is little known uh, in many European Union member states. Uh, when I will leave from here, I will be a sort of ambassador of Trabzon in the European Union, because I think that this uh, town and its uh, metropolitan area are extremely important for our common future, and uh, it needs to be known more and to visited more and to create more exchanges between Trabzon and several towns of the European Union.
E, ve bugünkü ziyaretlerim kapsamında Trabzon'daki turizm faaliyetlerinin geliştirilmesine yönelik pek çok e, proje e, duydum. E, ve bunların çok faydalı olacağını da düşünüyorum. Çünkü Trabzon son derece önemli bir turistik e, kent olmasına rağmen Avrupa Birliği nezdinde, e, Avrupa Birliği'ndeki üyelerde yaşayan halklar nezdinde çok az biliniyor. Halbuki kurmak istediğimiz ortak gelecek adına bakacak olursak Trabzon'un çok daha fazla bilinmesi gerekiyor. Çok daha fazla ziyaretçi çekebilmesi ve karşılıklı paylaşımlarımızda ve karşılıklı ziyaretlerde önemli bir yer alması bekleniyor. Avrupa Birliği'ne geri döndüğümde Trabzon adına bir elçi gibi çalışacağımı ve burayı tanıtıp daha fazla turist gelmesini sağlayacağımı söyleyebilirim.
I hope that Trabzon citizens, as all Turkish citizens, will be able to travel without any visa to the European, to, to the European Union very soon. We are committed to do it. We are committed to do it quickly. This will be in, in our mutual interest and in the interest of this beautiful reality which is Trabzon.
E, ve ümit ediyorum ki Trabzon'da yaşayan vatandaşlar tıpkı Türkiye'de yaşayan tüm diğer vatandaşlar gibi çok yakın bir gelecekte Avrupa Birliği'ne vizesiz seyahat edebilecekler. Bu konuda tam e, taahhüdümüz e, vardır ve e, bu tam taahhüdümüzü mümkün olduğunca süratli bir şekilde gerçekleştireceğiz. Çünkü bunun karşılıklı menfaatimize olduğunu düşünüyoruz.
If we work to prepare together our future, I think we will succeed. And I'm very pleased to be, to be here today and to be here with others which are hoping and preparing our relations for the future. So thank you, Trabzon, and thank you to the Chamber of Commerce of Trabzon.
Evet, geleceğimize beraber hazırlandığımız takdirde ortak koyduğumuz hedeflere daha süratle alışacağım, ulaşacağımızı düşünüyorum. Ve bu çerçevede Trabzon'a çok teşekkür ediyorum ve bizi bütün ağırlayanlara ve Ticaret Odası'na, Trabzon Ticaret Odası'na bir kere daha çok teşekkür ediyorum.